Herkese merhabalar. Bugün konumuz Nurhayat Hanım. Nurhayat Hanım bize bundan birkaç hafta önce bel ağrısı şikayetiyle başvurdu. Kalçasına ve bacağına yayılıyordu. Daha önce bel fıtığı düşünerekten kendisine omurgasına yönelik enjeksiyon yapılmış. Bizim muayenemizde e, sakroiliak eklemde yani leğen kemikleri ile omurgasını birleştiren eklemde problem olduğunu düşünüp bu bölgeye bir enjeksiyon yaptık. Bugün kendisinden enjeksiyon sonrası kontrol için çağırmıştık. Kendisinden dinleyelim.
Dayanılmaz gece ve gündüz sürekli ağrılarım vardı. Sağ olsun değerli Alper Hocam sıkıntımı büyük ölçüde hafifletti. Bugün kontrole geldiğimde kendisinin muayene sonucu daha da iyi olduğunu ve beni mutlu ettiğini, egzersizle bunun atlatabileceğimi söyledi. Minnettarım.
Sakroiliak eklem bozukluklarında duruşun düzeltilmesi, egzersiz çok önemli. Bununla beraberinde yaptığımız enjeksiyonlar, fizik tedavi hastanın tedavisine katkı sağlamakta. Herkese sağlıklı günler dileriz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.